İyi günler. Ekranda gördüğünüz 100 liranın genel adı para. Parayı icat edense Lidyalılar. Lidya ülkesi bugünkü Manisa Uşak. Başkenti Manisa'nın Salihli ilçesindeki Sart kasabası. Sart arabelerini orada halen görmek mümkün. İlk madeni parayı milattan önce 600'lü yıllarda yaklaşık 2600 yıl önce Lidya kralı Alyat Yesin darp ettirdiği söyleniyor. Darp, vurma, dövme demek, darp etmek, vurmak, dövmek. Darphane hatırlarsanız bizim madeni paralarımızı bastığımız yer, o da adını oradan alıyor. Vura vura para yapmışlar anlayacağınız, vura vura para yapmaya da devam ediyoruz. Ama bizi yesten çok başka bir Lidya Kralı ilgilendiriyor. Onu Kroizos ya da Krezus olarak biliyorlar, bizse... Karun olarak tanıyoruz. Hani Karun kadar zengin denir ya işte o deyimdeki Karun. Altın, gümüş, broz, bakır üzerine yazıyı resmi darp edince oluyor sana para. Para sözcüğü de Türkçe'ye Farsçadan geçmiş. Farsçada pare, küçük parça demek. Para sahibi olmak için kendimizi parçalamamız belki de bu yüzden. Ticaretse paradan daha eski. Sözcüğün kökeni Arapça, ticareti yapan tacir, tacirin çoğulu tüccar. Ama ticaret kimsenin Arap, Türk, Çinli, İngiliz, Amerikalı, Alman olmadığı, herkesin sadece insan olduğu, yönümüzü ihtiyaçlarımızın belirlediği, beslenmek, barınmak, üretmek, üremek, hasılı hayatı sürdürmek için ihtiyaç duyulanların takas edildiği zamandan beri yapılan bir şey ticaret. Yani işin özü takas, işi büyütense Fenikeliler. Antik çağda yaşamış Akdenizli bir kavim. Atlayıp gemilerini her yerde ticaret yapmışlar. Akdeniz'in kıyılarında onlarca şehir kurmuşlar. O şehirlerden biri de bizim Antalya'nın ilçesi Finike. Dönelim günümüze. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumartesi günü İstanbul'da Sağlık Bakanlığı Marmara Üniversitesi Profesör Doktor Asaf Ataseven Hastanesi'nin açılış töreninde konuştu. Vaat ettiği her vatandaşa haftada 5 adet maskeyi dağıtamayan Cumhurbaşkanı konuşmasının bir yerinde salgın döneminde adeta takke düştü kel göründü misali yüzlerdeki makyajlar akmış hakikatler ortaya dökülmüştür maskeden solunum cihazına, sağlık personelinin sarf malzemelerinden ilaca kadar üretime dayalı her konuda gelişmiş ülkeler ciddi sıkıntılar yaşamışlardır, verdi. Halbuki Erdoğan'ın iletişim başkanı Fahrettin Altun'un 5 Nisan 2021'de ekrandaki e, resimle birlikte Twitter'da duyurduğu şuydu, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın talimatıyla Sağlık ve Ulaştırma Altyapı Bakanlığının koordinasyonunda 20-65 yaş arası vatandaşlarımıza maske dağıtılacaktır. maske.eptt.abm.com adresindeki formu dolduran her vatandaşımızın evine haftada 5 adet maske teslim edilecektir. O maskeler dağıtılmadığı gibi sonunda maskeler parayla satılır hale geldi. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı konuşmada bugün ufka umutla bakıyorsak son 18 yıldaki gayretlerimizin sayesindedir diyerek Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokma hedefinin altyapısını oluşturduklarını söyledi. Türkiye'yi özenen ülke olmaktan çıkarıp özenilen ülke haline getirdiklerini iddia etti. Türkiye özenilen bir ülke ise onu bu hale getiren siyasi iktidarın hala Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokmayı hedeflemesi tuhaf tabii. Bıraktık demokrasiyi ekonomik açıdan bakacak olursak özenilen ülke zaten dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biridir değil mi? Özenilen ülkenin borcu yoktur. Özenilen ülkenin ihracatı ithalatından fazladır. Özelinin ülkenin vatandaşının kişi başına milli geliri mesela 50 bin dolardır. Özelinin ülkenin yoksul vatandaşı yoktur mesela. Ama bizzat Erdoğan'ın söylediğine göre Türkiye'de 5,5 ,5 milyon dar gelirli vatandaş var. Bu sayı daha fazla da olabilir. Nereden mi çıkarıyorum? Diyanet İşleri Başkanı'nın açıklamasından. Ali Erbaş bugün 2020 yılı vekalet yoluyla kurban kesim bedelinin yurt içinde 975 lira, yurt dışında 825 lira olacağını açıkladı. Yaklaşık 40 gün sonra Kurban Bayramı. Diyanet İşleri Başkanlığına bağlı Türkiye Diyanet Vakfı'na vekalet verip kestirebileceğiniz kurbanların fiyatları bunlar. Kurbanların etleri de ihtiyaç sahiplerine gidecek. Ali Erbaş bu yıl yurt içi ve dışında 20 milyonu aşkın ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedeflediklerini söylemiş. 2019 yılında da Türkiye Diyanet Vakfı'na emanet edilen 453.560 hisse kurbanın yurt içinde il ve ilçeler olmak üzere 424 kesim noktasında, yurt dışında 149 ülkenin 423 bölgesinde bizzat görevli ve gönüllülerin nezaretinde kesildiğini ve ihtiyaç sahiplerine dağıtıldığını anlatmış. Yurt içinde 424 kesim noktasıyla yurt dışında 423 bölgenin sayı olarak eşit olduğuna bakacak olursak basit bir hesaplamayla yurt içindeki ihtiyaç sahiplerinin sayısının 10 milyon civarında olduğu söylenebilir. Yani Türkiye'de 10 milyon insan kırmızı et tüketmeye ihtiyaç duyuyor ama tüketemiyor. Bu nedenle Kurban Bayramı'nda kendilerine kurban eti dağıtılıyor. Tekrar dönelim özenilen ülkeye. Özenilen ülkenin vatandaşı genel ekonomik duruma da güven duyar mesela. Türkiye İstatistik Kurumu ile Merkez Bankası öyle demiyor ama. Bu iki kurumun beraber yürüttüğü bir çalışma var. Tüketici Güven Endeksi. Bu endeksin Haziran 2020 verisi 62,6 olarak açıklandı. Bu çalışmada Mayıs ayı verisi 59,5'tu. Tüketici güveninde Mayıs'tan Haziran'a %5,2 oranında bir artış görülse de endeksin yüzden büyük olması tüketici güveninde iyimser durumu, yüzden küçük olması ise tüketici güveninde kötümser durumu gösteriyor. Haziran'daki 62,6'lık endeks değeri de tüketicideki genel güvensizliğin sürdüğüne işaret ediyor. Endeksin alt değerlerinde de durum farklı değil. Genel olarak bir artış görülmekle birlikte bütün değerler yüzün altında. Genel ekonomik durum beklentisi endeksine bakıyorsunuz. Değer 85,5. Hanenin maddi durum beklentisi endeksine bakıyorsunuz. Değer 79,9. İşsiz sayısı beklentisi endeksinin endeksine bakıyorsunuz. Değer 62,1 tasarruf etme ihtimali endeksine bakıyorsunuz. Değer 23,1. Veriler ortada, yoruma bile gerek yok. O zaman olmamız gereken nedir? Dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olmak mı yoksa her vatandaşın başını sokabileceği, doğru düzgün eve sahip olduğu bir ülke olmak mı? Her vatandaşının geçinmek için yeterli para kazandığı bir ülke olmak mı? Her vatandaşının temel besin maddelerine ücretsiz ya da çok ucuz fiyatlar ödeyerek ulaşabildiği bir ülke olmak mı? Her vatandaşının musluktan akan suyu olduğu ve o suyu da güvenle içtiği bir ülke olmak mı? Her vatandaşının sağlık hizmetlerine ve ilaca her düzeyde ücretsiz erişebildiği bir ülke olmak mı? Her vatandaşının bir salgın baş gösterdiğinde yeterli sayıda maskeye her zaman ve her yerde ücretsiz olarak ulaşabildiği bir ülke olmak mı? Her vatandaşının her düzeyde eşit ve parasız ve modern eğitime erişebildiği bir ülke olmak mı? Her vatandaşının yarın halim ne olacak korkusu duymadan gece başını yastığa huzurla koyabildiği bir ülke olmak mı? vatandaşının aç komşu diye bir şey bilmediği bir ülke olmak mı? Vatandaşının askerden, polisten, siyasi iktidardan, savcıdan, hakimden, cemaatten, cemiyetten korkmadan aka, ak, karaya, kara diyebildiği bir ülke olmak mı? Hangisi? Size en başta parayı icat eden Lidyalılar'ın kralı Karun'dan söz etmiştim. Kur'an'da da geçiyor Karun. Kasas, Ankebut ve Mümin surelerinde. Mesela Kasas suresinin 76. ayetinde diyor ki: Biz ona anahtarlarını bile taşımak güçlü bir topluluğa ağır gelecek hazineler verdik. Hani kavmi kendisine şöyle demişti: Böbürlenme. Çünkü Allah böbürlenip şımaranları sevmez. Aynı surenin 78. ayeti de şöyle: Karun bunlar bana bendeki bilgi ve beceriden dolayı verilmiştir dedi. O Allah'ın kendinden önceki nesillerden ondan daha kuvvetli ve daha çok mal biriktirmiş kimseleri helak etmiş olduğunu bilmiyor mu? Karun milattan önce 560-546 yılları arasında 14 yıl hükümdarlık etmiş Lidya'ya. Efsane o ya her tuttuğunun altın olması için yalvarmış tanrılara, dileği kabul edilince mutluluğa erişeceğini sanmış. Kabul edilmiş dileği ama çok zengin olduğu halde mutluluğu bir türlü bulamamış. Acı içinde kıvranarak ölmüş. Hazinesi şimdi Uşak'ta Arkeoloji Müzesi'nde. Gidiniz, görünüz, ibret alınız efendim. İyi günler.